Yeniden merhaba hayatıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir challenge'a başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü ben hazırladım.
Coming like a hell.
Sizin için harika bir challenge hazırladım. Sizinle beraber ben de yapacağım tabii ki. Bugün ilk günü ve bunu da tabii ki vloga çekmek istedim. Challenge'ı Instagram'dan başlattım. Eğer Instagram'dan beni takip etmiyorsanız lütfen oradan da takip edin. Çünkü bir şeyler YouTube'da biraz daha geç e, oluyor. Ama istediğiniz her an başlayabilirsiniz. iki haftalık on dört günlük İnanılmaz bir challenge arkadaşlar. Ayrıca yogaya başlamak isteyenler için de bence harika bir başlangıç. Çünkü esnemeyi, soğumayı yoga ile yapmayı tercih ettim. Sizin de daha çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Aynı zamanda sizi spiritüel anlamda da biraz destekleyecek bir challenge çünkü. Çok iyi hissedeceğinize garanti verebilirim. Çünkü daha bugün birinci gün başlayan çok insan var. Instagram'da birçok kişi benimle paylaşıyor ve herkesin söylediği şey kendimi çok iyi hissediyorum. Çok zordu ama kendimi çok iyi hissediyorum. Evet biraz zor. Açıkçası başlangıç seviyesine çok uygun bir challenge olduğunu söyleyemem. Sizi birazcık zorlayacağım. Ama adı üstünde bu bir challenge. Bugüne kadar izlediğim, beğendiğim, doğru gösterdiğini düşündüğüm ve işe yaradığını düşündüğüm, üzerimde etkisini gördüğüm bütün videolardan size on dört günlük bir challenge hazırladım. Her videonun sırası var, her günün sırası var ve hepsi çok düzenli bir şekilde hazır. Aşağıya Google Sheet sayfasının linkini bırakıyorum. Orada bütün oynatma listesini gün be gün bulabilirsiniz. Direkt zaten oynatma listesini gönderecek size o linkler. Ama işte orada maalesef tik atamıyoruz. Çünkü bir kişi tik attığı zaman herkesin bütün sayfada tik atılmış oluyor. Bunun yerine ben de sizin için bir şablon hazırladım. Buraya bırakıyorum. İsterseniz takviminizde de tikleyebilirsiniz. İsterseniz Instagram'da paylaşmak isterseniz de buradaki şablonu kullanabilirsiniz. Instagram'da sabitli storylerimde zaten challenge ile alakalı bütün detaylar var. Benim tavsiyem aç karnına yapmanız. Yani sabah uyandıktan sonra kahvenizi içersiniz işte. Ondan sonra başlamanızı tavsiye ederim. Ben aç karnına spor yapamam derseniz de yemek yedikten en az iki saat sonra yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi çok hafif bir antrenman serisi değil. E, o yüzden iki saat geçmesini bekleyin. En azından birazcık mideniz rahatlasın. Bu süreçte bol bol su içiyorsunuz. Günde en az iki litre. E, ben bu challenge süresince üç litre içeceğim. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Çok uzun zamandır spor yapmıyorum. E, sizinle beraber birbirimizi gaza getirerek böyle bir şeye başlamak istedim. Çünkü yani bir gün mesela uf bugün de yapmasam mı acaba dediğim zaman siz orada devreye giriyorsunuz. Biz orada birbirimize destek olmak için devreye giriyoruz. Google linkine tıklamak zorunda değilsiniz. Kanalıma gidip oynatma listelerinde birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, on dört güne kadar bütün hepsinin oynatma listesini bulabilirsiniz. Oynatma listelerini de sıralı olarak hazırladım. Sadece ısınma videosu koymadım ama onun içinde size Google dosyasında bir tane playlist bıraktım. Yine aşağıya da linkini bırakırım ayrıca.
Ee, inanılmaz bir enerji bombası bir playlist yani. Onlarla ya da en sevdiğiniz şarkılarla dans ederek ısınmanızı tavsiye ederim. Vücudu ısıtmak çok önemli. Kas ağrılarınız olabilir. Ee, o yüzden çok iyi esnemek ve çok iyi ısınmak lazım. Başlangıç seviyesinde olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen çok çok daha uzun sürelerde ısının ve esnemeye birazcık daha fazla zaman ayırın. Mesela son koyduğum yoga videosunu iki kere yapabilirsiniz ki iyice derinleşmek için. Lafı yine çok uzattım galiba. Önce görüntülerimizi göstereyim. Şöyle yukarı doğru katladım artık. Şu an asla içeri falan çekmiyorum. Karnımı sıkmıyorum. Şu anki görüntümüz bu şekilde. Bakalım iki hafta sonra neler olacak. Bir de ölçümlerimizi yapalım. Belim çok kalınlaşmış cidden. altmış sekiz santim belim. <laughs> Göbeği ölçelim. Göbek en zor giden yer zaten bu kısım. Bu da seksen dört buçuktan seksen beş diyelim hadi. Popomu ölçüyorum. Bu da doksan üç santim çıktı ama bunu sayarsanız belki doksan iki diyebilirsiniz. Hani kandırmacı olmasın <laughs> diye. İç bacak ölçüyorum. Üst bacak ölçüyorum. elli iki buçuktan elli üç santim diyebiliriz. Bu sağ bacağımdı. Bu bir de solu ölçelim. <laughs> Bu da elli üç buçuktan elli dört diyebiliriz arkadaşlar. Bir santim fark varmış arada. Kollarımı da ölçeyim. Kolum yirmi dört santim. Sol kolum bu. Burası da yirmi dört santim. Bir de son olarak göğsümüzü ölçelim. Göğsümde seksen üç santim, isterseniz tişörtü sayıp seksen iki diyebilirsiniz. Hatta bir de tartılalım bence. Yani ben tartılmayı çok sevmiyorum açıkçası. Çünkü kilo bence fizikle alakalı kriter vermiyor. Çünkü yağ oranı, kas oranı bunlar değişen şeyler. Kas çok daha küçük bir alanda daha ağır olabilecekken yağ daha büyük bir alanda çok çok daha hafif oluyor. O yüzden mesela altmış kilo olup çok daha geniş gözüken ama altmış kilo olup çok çok daha sıkı gözüken insanlar var. Yine de sizin için tartılacağım. Maalesef tartım dijital bir tartı değil. Çok eski bir tartı. Ama dediğim gibi tartılmayı sevmediğim için dijital bir tartı almak ihtiyacı duymadık yani evde. Ama hemen buraya getirip tartılıyorum bir saniye. Ay tartıma bakın. Evet, şu an tam sıfırda sanki. Tam elli kiloyum. elli nokta bir, elli nokta iki kilo falanım. Ve şu anda açım. Uyandığımdan beri hiçbir şey yemedim. Şimdi spor yapacağım. İlk günle başlıyorum.
Feet don't fail me now. Take me to the finish line.
Oh, my heart, it breaks every step that I take. But I'm open at the gates, they'll tell me that you're mine. Walking through the city streets, is it by mistake or design? I feel so alone on the Friday nights. Can you make it feel like home if I tell you you're mine? It's like I told you, honey. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough. I don't know why. Keep making me laugh. Let's go get high. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime. Come and take a walk on the wild side. Let me kiss you hard in the pouring rain. You like your girls insane. So choose your last words. This is the last time. 'Cause you and I, we were born to die.
Arkadaşlar <laughs> ikinci gün de bitti ve pancar gibiyim. Gerçekten mahvoldum. İkinci gün biraz zormuş. Ee, özellikle ikinci günün ikinci videosu var ya, wow. <laughs> Yani videonun yarısında bıraktım, yapmayacağım ya falan dedim ama sonra siz aklıma geldiniz ve hemen devam ettim. Bu arada inanılmaz çok katılım oldu. Beklediğimden çok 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 daha fazla katılım oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Buradan da bir kez daha hala katılmak isterseniz dediğim gibi challenge ile alakalı bütün bilgileri hem açıklama kutusunda hem de Instagram profilimde sabitli hikayelerde bulabilirsiniz. Üçüncü günde görüşürüz. Üçüncü günde devam ediyoruz. Bugün günlerden yoga günü arkadaşlar. Ee, ilk iki günün üstüne hani challenge'a yeni başladınız, hamlamışsınızdır muhtemelen. Benim de bacaklarım aşırı ağrıyor bu arada şu an. Ee, çok ince düşünülmüş bir mola günü verdim ama mola günü gibi değil. Yoga yapacağız. Birazcık bedenimizle zihnimizi bütünleştireceğiz. Çok iyi hissedeceğinize eminim. Ve bugün bir misafirim var. <laughs> Challenge'ımda bugün benimle beraber yoga yapacağız. Ondan öncesinde vücudumuzu fırçaladık. Sonrasında nemlendireceğiz falan. Güzel yani. Kendimize iyi bakıyoruz.
Lost, but now I am found. I can see, but once I was blind. I was so confused as a little child, trying to take I could get, scared that I couldn't find all the answers, honey.
Ben challenge'a başladığımdan beri hayatımda neler değişti? Çünkü bence çok şey değişti. Yani bir haftada ne değişebilir? Çok şey değişebiliyormuş. Öncelikle bir kere vücudumdaki farklılığı fark ediyorum. Artık sabah yataktan kalkarken zorlanmıyorum. Karnım artık daha güçlü. Hareketleri daha kolay yapabiliyorum. Kesinlikle vücudumda, kaslarımda bir farklılık var. Kesinlikle aynada baktığım bacak daha sıkı bir bacak. Ondan sonra ruh halimde inanılmaz bir değişim var. Bakın dün bok gibi bir gün geçiriyordum. Sizin motivasyonlarınızla Instagram'dan sizinle iletişim halindeyiz çünkü sürekli. Kalktım ve o günkü sporu yaptım. Yani size yemin ediyorum, eğer inanmıyorsanız lütfen gidin ve Instagram'daki hikayelerimi izleyin yani. Sabitledim, challenge'daki sabitlilerde var o enerjimin değişimi. Yani böyle bir moddan bir anda uf, bir moda geldim. Kesinlikle modum değişti. Sabahları artık daha kolay uyanıyorum. Daha iyi hissederek güne başlıyorum. Günümün programı oturdu bir kere. Spor yaptıktan sonra işlerimi o sporun verdiği gazla halletmek harika gerçekten. Saat kaçta kalkarsam kalkayım. Mesela bugün çok geç kalktım. Ama sporu şimdi yapacağım ve sonrasında diğer işlerimi halledeceğim. Bu çok iyi hissettiriyor cidden. Ee, onun dışında bir de bence akademik başarımda bir değişiklik oldu. Ben ilk defa yüz aldım arkadaşlar. Yani bunun böyle e, tabii ki yüzde yüz korelasyon vardır bu ikisi arasında diyemiyorum. Size şunu söyleyebilirim. Bir bilim insanı gözünden e, akademik başarıyla spor yapmanın arasında bağlantı olduğunu düşünüyorum. E, bunu e, çok kez de daha önce tecrübe ettim bu arada. Sağlam kafa gerçekten sağlam vücutta bulunuyor arkadaşlar. E, dönemin başından beri beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Benim için çok önemli bir ders var. O dersi abi her hafta köpek gibi çalışıyorum ve her hafta onun sınavına giriyorum. Her hafta sınavı oluyor çünkü. Her hafta köpek gibi çalışıp sınavına giriyorum. İlk defa, ilk defa bu hafta cuma günü, iki gün önce, iki üç gün önce yüz aldım arkadaşlar sınavından. Çünkü dikkatimi daha rahat toplayabiliyorum. Bakın, bilmediğim için mi? Yani daha mı kolay öğreniyorum? Hayır, yine aynı vakti harcayıp yine aynı şekilde çalışıyorum. Ne, ne fark ediyor? Dikkat fark ediyor. Bunu açıklayabileceğim çok fazla yol var. Ama kısaca şunu söyleyebilirim size. Fiziksel enerjinin belli bir noktaya kanalize olması, yani spor yapmanız, sizin zihinsel enerjinizin de belli bir noktaya kanalize olmasını kolaylaştırıyor. Mesela bir önceki haftayı değerlendirelim. Bir önceki hafta girdiğim sınavda bir yanlışım vardı. on üzerinden değerlendiriyor, değerlendiriliyor. dokuz almıştım. Bir tane yanlışım vardı. O yanlışı da dikkatsizlikten dolayı yapmışım. Ama bu sınavda dikkatsizlikle alakalı hiç yanlış yapmadım ve aradaki farkı anlatıyorum. Bakın şimdi bir önceki hafta çalıştım, güzel uyudum, ertesi gün uyandım, ee, kahvemi içtim, her şey güzel, sınava girdim, dokuz aldım. Birden bir tane dikkatsizlik hatası yapmışım. Bir sonraki hafta abi sabaha kadar ders çalıştım. Onun videosunu da izlediniz. Benimle beraber ders çalışmak isterseniz aşağıya linkini bırakıyorum. Sabaha kadar ders çalıştım. Bakın arkadaşlar saat sekizde yattım.
Ve saat onda kalktım. Sadece iki saat uyudum ve iki saatlik uykuyla yüz aldım. Ve uykusuz bir insanın dikkat hatası yapmaması muazzam bir şey. Benim, benim challenge'ım olmasının en büyük özelliği her bir gününün özenle, dikkatle e, ve sizin vücudunuz için en iyi olacak şekilde e, birazcık spor geçmişimdeki bilgileri de kullanarak tabii ki e, bir program hazırlamış olmam. E, ama genel olarak sporun yaptığı değişiklikler, yani bu duygusal olarak ya da e, akademik başarısı olarak söylediğim şeyler. Fiziksel değişimler e, ve programın kalitesi de benim challenge'ım olmasından kaynaklanıyor. Gerçekten gurur duyduğum bir challenge yapmışım. Bunu sadece kendi düşüncelerime bağlı olarak söylemiyorum. Ee, ilk başladığım zaman kendimden hiç emin değildim. Her günü, ertesi günü kontrol ediyordum. Hala ediyorum. Ama e, hiç emin değildim yani. Umarım kimseye bir şey olmaz diyerekten bu yola çıktım. Ama sizden aldığım geri dönüşler o kadar iyi ki, o kadar iyi ki. Sizi buna teşvik etmek, sizin buna katılım göstermeniz beni çok onur ediyor gerçekten. E, bir kere daha teşekkür edip yedinci günü yapmaya gidiyorum. on dördüncü günden merhaba arkadaşlar. Saçımı bu videoda yeni görenler saç boyama videomu izlememişlerdir. Hemen linkini bırakıyorum. Bugün son gün arkadaşlar. Çok heyecanlıyım sonuçları paylaşmak için. Bugün son gün yapacağım. Yani ilerleyen saatlerde yapacağım ama şimdi kamerayı açtım çünkü challenge boyunca nasıl beslendiğimi anlatmak istiyorum size. Bunu çok soran oldu. Ben challenge sırasında beslenmemi ayrı bir şekilde düzenlemedim açıkçası. Bence bu diyet olayını, diyet dediğimiz şey yeme düzeni aslında. Bu diyet olayını şu şekilde oturtmanız gerekiyor diye düşünüyorum. E, hayatınızın her anında böyle beslenmeniz gerekiyor. Yani ben açıkçası sanırım sezgisel beslenme yapıyorum. Ama e, bir gün içinde neler yediğimi de şimdi size anlatacağım. Bir sürü beslenme düzeni var. Deneye, deneye yanıla kendinize en uygunu neyse onu bulabilirsiniz. İşte e, herhangi bir e, isim altındaki bir diyeti yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yemeklerinizi e, kısmayın lütfen. Kendinizi yemekten mahrum bırakmayın lütfen. E, yemek sizin çok önemli bir parçanız yani. Açıkçası ben yememde hiçbir şey değiştirmedim. E, hayvan gibi de yedim yani. Dışarıdan da söylediğim oldu. Çok çikolata yediğim de oldu. E, normal düzenimden farklı bir şey yapmadım. Normal düzenim ne peki? E, uyandıktan sonra, uyandıktan bir saat sonra falan, yarım saat, bir saat sonra falan kahve içiyorum. Burada eğer kilo almak istiyorsanız ya da eğer daha fazla enerji almak istiyorsanız kahvenizin içine Hindistan cevizi yağı koyabilirsiniz. Ben sevmememe rağmen çok beğeniyorum. Ama genelde yapmıyorum. Ondan sonra sporumu yapıyorum. Sonra bir yemek molası veriyorum. Ben genelde sebze ve bakliyat ağırlıklı besleniyorum. Ama onun dışında dışarıdan yediğim de oluyor tabii ki. Genelde hep bu öğünde, yani ilk ana öğünümde dışarıdan söyleyeceksem söylüyorum. Onun dışında gece pek ağır bir şey yemiyorum. Gece dediğim, yani benim için gece, ben birazcık e, Geç yatıp geç kalktığım için günüm sizden biraz <laughs> farklı işliyor. üç dört saat sonra falan bir daha öğün yiyorum. Yani şöyle uyanıyorum. iki üç saat sonra ilk öğünümü yiyorum. Ondan üç dört saat sonra ikinci öğünümü yiyorum. Ondan sonra gece işte uyumadan üç saat öncesinde falan yemeği kesiyorum. Eğer o arada hani daha geç yatacaksam falan tabii ki bir şeyler atıştırıyorum. Bazen Coco Pops yiyorum. Coco Pops bence harika bir kahvaltı ya da ara öğün niyetine geçebilir az kullandığınız sürece. Coco Pops vegan arkadaşlar. Onun dışında canım böyle tatlı bir şeyler istediği zaman, hani paketli bir şey istediği zaman Oreo yiyorum. Oreo vegan. E, yeme bozukluğunuz varsa mutlaka bence bir psikologla görüşmelisiniz arkadaşlar. Çünkü eskiden benim de vardı lisedeyken. Ne yapardım anlatayım size. Eve gelirken bir paket krem şanti alırdım. Onu yapardım tek başıma. Ee, bazen içine Nutella karıştırıp e, yerdim ve hepsini bitirirdim. Çünkü annem gördüğü zaman e, onları yediğim için bana kızacağını düşünürdüm. E, ve hepsini o gün bitirirdim ve bunu her gün yapardım. Her okuldan geldiğimde, haftanın beş günü. Onun dışında sürekli çikolata, dondurma yerdim. Bir kilo dondurmayı bir oturuşta bitirdiğimi biliyorum. E, ama sonra bunların kaynağını gördüm. E, birazcık sezgisel beslenmeyle tanışmam da bu şekilde oldu. Yani bu bana kötü hissettiriyorsa bunun yerine ne koyabilirim diye düşündüm. E, ve o sırada eğer el alışkanlığından yapıyorsam bunu başka bir şey. Eğer açlıktan dolayı yapıyorsam başka bir şey yiyerek e, bunu dengelemeye çalıştım. O dönemde bir psikologla görüşüyordum zaten. Sonrasında bu problemi atlattım. Şimdi de asla ve asla yediklerimi kısıtlamıyorum. Eee... Özgür bırakıyorum kendimi. Çikolata yediğim zaman kendimi kötü hissetmiyorum. Bazen evde kurabiye yapıp bütün yaptığım kurabiyeleri bazen yiyorum yani, sorun değil. E, ama genel olarak beslenme düzenimi iki ana bir ara öğün şeklinde düşünebilirsiniz. Ama e, ara öğünü uyumadan önce yapıyorum işte. E, meyve çok fazla yiyorum. Dediğim gibi sebze ve bakliyat ağırlıklı besleniyorum. Mesela challenge içinde de eğer o gün e, kalça çalıştıysam mesela daha fazla protein almak istiyorsam mutlaka fasulye ya da nohut yiyorum. Bu şekilde nasıl beslendiğimi belki anlatabilmişimdir size. Uzman olmadığım için daha fazla detaya girmek istemiyorum. Bence herkesin vücudu farklı ve herkes kendine uygun bir diyet programı hazırlamalı kendine. Diyet programı dediğim hayatınız boyunca uygulayın bunu. Genel olarak çünkü yani kısa süreli işte bir hafta glutensiz besleniyorum. Hiçbir anlamı yok. Gluten yemek istiyor musunuz? Bu sizin alışkanlığınız mı? Alerjiniz yoksa tabii ki. Gluten yemek istiyorsanız yiyin kardeşim. Yani bir hafta glutensiz beslendiğiniz zaman sadece düzensiz bir beslenme rutinine sahip olmuş oluyorsunuz. Ben bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Oturmuş bir düzeniniz varsa eğer sindirim olayına daha az enerji harcıyorsunuz. E, bunu bir yerde okumuştum, hatırlamıyorum. Şimdi referans veremeyeceğim. Umarım doğru bir şey söylüyorumdur. İlerleyen saatlerde son günü, yani on dördüncü günü yapacağım. Dediğim gibi challenge ile alakalı bütün bilgileri aşağıda bulabilirsiniz. Ve Yarın sonuçlarla görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar iki haftalık challenge'ımızın sonuna geldik. Bugün günlerden pazartesi. Ee, şimdi hemen sizinle sonuçları görelim istiyorum. Ee, ilk sonuçları yaptığımda da sabah yeni uyanmıştım ve açtım. Şu anda da yeni uyanmadım ama açım. Bir hafta sonra falan regl olacağım. Birazcık regl şişkinliği olabilir yani onu da hesaba katmak lazım. Çünkü yani iki hafta önce yeni bitmişti. <clears throat> Hadi gidip sonuçları görelim.
Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough. I don't know why.
Yine aynı tip kıyafetle karşınızdayım gördüğünüz gibi. Şimdi bir ölçelim santimlerimizi. Farkları da aşağıya yazıyor olacağım. Evet, galiba önce beli ölçmüştük. Belden başlıyorum. Evet, belim şu anda tam altmış dört santim. Göbeğe geçelim. Evet, burası da altmış iki buçuktan altmış üç diyebilirsiniz. Bence altmış iki diye diyebilirsiniz yani. Şimdi kalçamızı ölçelim. altmış dört diyebiliriz. Ee, ama bunu sayarsanız belki altmış üç diyebiliriz. Şimdi e, sağ bacağım değil mi bu? <laughs> Aynen. Sağ bacağımı ölçüyorum. elli iki santim diyebiliriz. Bacağımda bir asimetri vardı diye hatırlıyorum. Belki ölçmemden kaynaklı da olabilir tabii. Ama bakalım. Burası da elli iki santim arkadaşlar. Şu anda aynı ölçüyorum. Göğsümüzü ölçelim. Göğsüm seksen üç buçuktan seksen dört santim. Ve kollarımı ölçelim. Yine sağdan başlayayım. Kolum yirmi dört santim. yirmi dört santimden azıcık daha az. Ve sol kolum, sol kolum da yirmi dört santimden azıcık daha az. Bir de tartılalım. Ben tartıda pek bir fark olacağını zannetmiyorum. Hatta eğer ki güzel sıkıyorsam, bu işi <laughs> birazcık öğrendiysem profesyonel zamanlarımdan, bence birazcık daha ağır çıkacağım. Bakalım. Evet, şu an tam bence çıkıyorum. Gördüğünüz üzere elliden birazcık fazlayım arkadaşlar. <laughs> Yani elli bir buçuk falanım. Şuraya bir oturalım. elli kiloydum diye hatırlıyorum. Gördüğünüz üzere birazcık kilomda artış olmuş ama ben santimlerde incelme olduğuna eminim. <laughs> Bunun sebebi yağ ve kas kütlesinin değişiyor olması. Yani yağ ve kas birbirinden aslında bağımsız şeyler ve yağ kasa dönüşmüyor, kas da yağa dönüşmüyor. Ee, sadece kaslarınız gevşeyebiliyor zamanla spor yapmadığınız zaman. Ee, kas kütlem arttı ve yağ kütlem azaldı bence. Sürekli pilates yaptığımız için zaten e, kas kütlem de otomatik olarak arttı diye düşünüyorum. Ayrıca bacaklarım kesinlikle çok çok daha sıkı gözüküyor. E, karnım çok daha sıkı gözüküyor. Neyse, sonuç olarak kendimi gerçekten harika hissediyorum şu anda. Bunun böyle kilo vermekle mi, e, kilo almakla mı alakalı olduğunu çok fazla soran oldu. Bu tamamen dinçleşmek için, dirençli bir insan olmak için, güçlü biraz olmak için, e, sıkılaşmak için yaptığım, hazırladığım bir challenge. Yani eğer kilonuz, yağ kütleniz fazlaysa emin olun azalacaktır. Eğer kas kütleniz azsa emin olun artacaktır ve bu kilonuzu sağlıklı bir şekilde dengelemenizi sağlayacak. Yani ne kilo vermek için ne kilo almak için diyebiliriz. Lütfen en az beş dakika böyle bir zıplayın, dans edin, bir şey yapın ve birazcık ısıtın vücudunuzu. Biraz esneyebilirsiniz hafif hafif, kendinizi çok zorlamadan. Ve sondaki esneklikleri, sondaki yoga videolarını, esneme videolarını mutlaka yapın arkadaşlar.
Boş günlerimizde de yoga yapıyoruz. Ben şuna inanıyorum. Esneklik olmadan güç, güç olmadan esneklik olmuyor ve güç dediğimiz şey kas. Sizin vücudunuzu aslında şekilli gösteren şey kas. O yüzden kas kütlenizi arttırmak amaçlı çalışmalısınız bence. Challenge olduğu için ben arka arkaya koydum. Mola günlerinde sadece yoga koydum. E, o şekilde de yapabilirsiniz. Ama e, kendinize en azından kas grubu çalışırken dinlenme günleri vermelisiniz.
Sevgi molası.
Sonuçları gördünüz. Bence challenge ile alakalı söylemem gereken her şeyi de söyledim diye düşünüyorum. Ee, ama mutlaka eğer sorunuz olursa aşağıda yorumlarda buluşalım. Challenge yapmak isterseniz e, aşağıda challenge'ın linkini de bulabilirsiniz. E, eğer challenge yaparsanız düşüncelerinizi, fikirlerinizi de lütfen benimle paylaşın ki başkalarına ilham olalım. E, burada aslında benim hedeflediğim şey e, her gün hareket etmekti, her gün spor yapmaktı tam kapanma süresinde. <clears throat> Benimle yapan çok insan oldu. Hepsine buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve sizinle, kendimle, bizimle gurur duyuyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Çok üzülürüm eksik kaldıysa. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Coming like a Hellcat.